Çıkıyorum bir. Pazarı bitirdi ailesiyle çıkıyorum pazarda. Yavaş yavaş gidiyorum. Bu da kendi kendine çöküyor baksana. Sobayı yakmışlar. Soba güzel. Ben de bir ara düşünüyorum bahçeye koyma için. Niyetim var. Hayvanlar içi bu galiba. Evet, hayvanlar içi. Kaşıma içi. Şu ara gidelim arkadaşlar, kaybettik. Ben bu arada Bu ne? Yavaş yavaş bitirmeye çalışıyorum. Çıkıyorum burada. Bayağı gezdi. Hadi bakalım. Onun içi ufak bir görünüyor. Kapıları kapalı ama.
Çok yüksek. Kapıları kapalı. Şöyle göstereyim size. Otomatik araba bu. Çok güzel bu ha, maşallah, şuna bak.
Evet, bunun var ya, önüne de pulluğu tak sürer gider. Bak bu da buraya da pulluk takıyor.
Şuna baksana. Evet baksana şuraya bak. Maşallah. İse ne, ne satıyorsun sen burada?
Güneş enerjisi.
He. Nasıl fiyatlar kaç para?
Kardeşim de açmış standında, Allah işini rast getirsin be.
Allah razı olsun. Fiyatlar kaç para?
otuz bin lira, yirmi beş bin lira. yedi yirmi dört saat sıcak su.
Hmm.
Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin inşallah.
Var mı iste?
Canın sağlığı.
Görüşürüz, kendine iyi bakın.
Kolay gelsin. Şey var burada satıyorlar bak. Ya çekeceksin bilmem. Babam verdi ki canım tutturamaz.
Cengo neredesin be?
Şeyli ama bu klima versiyonlu.
Allah Allah.
Tabii bunu koyun eve, petekleri komple evin içini ısıtıyor.
Doğal gazlı şey, elektrikli.
Doğalgaz yok. Doğalgaz.
Allah Allah.
Peki.
Heh.
Bir yer var. Buraya bir bakalım. Buradakiler hep şey zaten.
Olur.
Dronlar.
Ne yapıyor yakışıklı abi? <laughs>
Çekime devam.
Devam devam. Gel köşe gitme. Köşe ne var?
Hı?
O köşe ne var bakalım.
Şey ya.
Evet.
Hiç gezmedim.
Zaten üç tane kaldı.
Al abi şu da senin.
Evet. Bir şey değil, ne demek? Şey değil, sağ ol. yüz liraya bu kadar. Geleceğim bakalım.
Bakayım. Hmm. Ha isteğe göre değil mi? İsteğe göre alıyorsun. Ne abi?
Adam otu. Adem otu. Bak bunun çıkış şekli bu.
Ha.
Tabii. Hayırlı işler abi. Güle güle Allah şifalar versin abi.
Ne kadar?
Bunu mu aldı? Ne yapacağım bunu? Ha, şey ilaç mı? Bahçe için.
Olur.
Bunlar kaç paramış? Arkadaşlar nasıl bu? İyi bence.
Olur be, bahçede gider o.
Yaz abi numaramı yaz zaten burada kremler dükkanının numaramı veriyor. Çünkü beni arayacaksın.
Gibi alır. Saç sakal alır, burun alır,
sıfır beş yüz otuz beş.
İşte ağaç budamak için.
Kolay gelsin.
Adana, Diyarbakır.
Abi ne yapıyor? Reis bunun fiyatı ne kadar? Aslında bu güzel ha. Boş kutu galiba ya. Aslında fiyat uygun ha. bin beş yüz lira diyorum.
Normal.
Arkadaşlar. Vay şu araba bana kadar yüksek ya. Desene bununla gezirseniz. Maşallah. Aha çiçekçiye geldi.
Ne kadar çiçekler fiyatı?
Hangileri?
Bunlar beyazlar.
Beyazlarım yetmiş beş.
yetmiş beş. O fiyat aynı değil mi bunlar hepsini?
Aşağı yukarı. Yakın.
Reis hayırlı işler.
Ver bir tane poşet.
Nereye atıyor? Reis ben geleceğim. Buna da iki tane üç tane alacağım. Geleceğim ben. Şey ne kadar? Bunu e, kira şey. Kaç? Çilek değil mi? Tamam. Dönüşte uğrarım. Hangisi? Çekeyim geleceğim ben. Başka ne var ya? Bu ne be? Tank mı ne bu? Tank.
İlaçlama makinesi.
He. Nasıl bir şey beğendin mi burada?
Benim ilgimi çeken tabii güneş panelleri.
<laughs> Ha işte ben de aynı.
Ya bak burada da var ışıklardan.
Bak burada kaç paramış. Gel bakın fiyat yazıyor mu?
Bak kamera sistemi de var. Alarm sistemi.
Aa evet.
İki tane var elimde. Bunlardan birer koli getirdim.
Nasıl bunlar kaç para? Kaç para bu?
Bu bin beş yüz abi.
bin beş yüz. Güzel yanıyor. Kesme içerse bunlarda aldım, benimki bozuldu ya. Bunun fiyatı nerede? Kaç para ki? Benzinli mi ne bu? Benzinli mi ya? Bir tane alsam düşünüyorum ya. Bu ne? Bu değil. Bunu dönüşte soracağım. Bunlar kaç para? Yazmamışlar.
Ha kırk lira görüyor musun? Fiyata bak. İçi nasıl içi? İçi küçükmüş. Bunlar ne işe yarıyorlar ya?
Bunlar şey ara ara temizleme ara.
Arkadaşlar geziyor yavaş yavaş. Bakalım. Nerede bunlar? Oo, drone'a bak. Araba güzel. Herhangi, bunun hepsi kırmızı ya. Fiyat nerede yazıyor?
Yonca makinesi.
Bu ne? Bu ne makinesi?
Yonca makinesi.
Allah Allah. Arkadaşlar bilen birisi varsa Hangi tarafa gidelim? Bunlar hepsi traktör mü ne bunlar ya? Kolay gelsin.
Kamyon kamyon kendi elli yetmiş beş lira.
yetmiş beş beygir.
Vallahi güzelmiş, beğendim ha.
Şeye dönüyor.
Ne bu, satılık olan mı? Kaç paramış? Balıklar fiyatı kaç para?
yüz elli lira, yüz elli. Düştü.
Hamsi kaç para?
Hamsi iki yüz.
iki yüz.
Sardalya ister yüz elli.
Arkadaşlar ben her zaman burada balık alıyorum. Burası da benim balıkçı. Ben çupra alıyorum. Çupra kaç para? üç yüz elli lira çupra.
Al yüz elli lira, yüz elli.
Paşam görüşürüz. Var mı istem?
Canın sağlığı, kendine iyi bak.
YouTube'u seyret. Kendi görürsün orada.
Reis kolay gelsin. Hamsi iki yüz lira. Ana balıklar canlı ya. Eyvah eyvah yazık. Vardır vardır. Sen zenginsin. Evet Murat Bey.
Evet, bunlar pazara bak.
Murat bir şey almadı ama biz aldık birer parça. <laughs> Ah kıyamam kıyamam. <laughs>
Salatalık alacağım.
Salata mı alacağım? Salata güzel yalnız ha. Oo. Bana da ayarlasana. Abla kolay gelsin. Bir kilo ayarla bana da. Murat salata güzel gözüküyor.
Cengiz.
He.
Ben bunu yetmiş lira aldım. Cengiz elli lira aldı.
Yazın satılmayanları kalanları bozuk.
Ha.
Balıklar yiyor.
Genç görüşürüz.
Balıklar yer.
Patron hayırlı işler. Kolay gelsin. <laughs> Nasıl fiyatı nasıl?
Fiyatlar gayet uygun sanırım. Malum kış ayındayız. Bayram yaklaşıyor.
Havuç otuz liramış. Limon elli liramış. Elma elli beş otuz.
Murat Bey. Karaca, Karacabey'in en gözde esnaflarından.
Murat Bey tanırım. Evet.
Kaliteli ürün satmaktadır.
Akşam
Bu ara bakalım Murat.
fark etmez gel.
Ha gel gel bu ara gel.